Oo, lan burası neresi? Adem kalk Adem. Adem kalk lan.
He, ne oluyor?
Kalk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum burası neresi lan?
Oğlum buraya nere lan? Bir dakika dur.
Oğlum neredeyiz lan biz?
Şu camdan bir bakalım da. Oğlum burada teller falan var.
Adem neredeyiz oğlum biz? Burası neresi lan? Dağın başındayız.
Oğlum teller falan var. Korkuyorum Ahmet. Bir dakika şu iki tane kapı var şurada.
Dur dur.
Şuralara bakalım bence.
Adem hadi çıkalım şuradan ya. Gel gel.
Çocuklar,
Harbi ya.
Lan bu kim lan?
sonunda uyandınız.
Sen kimsin?
Kimsin lan?
Ben sizin babaannenizim. Babanız sizi bir haftalığına bana bıraktı.
Ben
Artık benimsiniz.
Lan lan ne seniz git lan.
tanımıyorum ben seni. Git git git.
<laughs>
Gülüşe bak.
Lan lan bize bir şey yapma.
Pis.
Yapmayacağım, yapmayacağım. Korkma.
Tamam ben acıktım, yemek yiyelim hadi.
<chuckles>
Ben de acıktım.
Koş koş koş.
Tamam, gel bakalım.
Hadi ya yeter. Biraz hızlı ol babaanne ya. Hadi ya.
Ya babaanne karnım o kadar acıktı ki. Karnım bağımsızlığını ilan edecek. Allah Allah.
<laughs> Ya Adem. Allah'ım. Hadi babaanne yemek ne var? Yemek. Lan.
Ahmet bir şey diyeceğim. Orada bir tane kilit gördüm de.
Alın size
Dur. Bir dakika babaanne. Oğlum bu ne lan?
Harbi babaanne bir dakika.
Babaanne çok acıktık ya. Hadi yemek yiyelim.
Evet
Adem.
mis gibi size domuz eti yaptım.
babaanne.
Seversin.
Domuz eti mi?
Lan domuz eti mi? Hayır
Evet.
Tövbe estağfurullah.
yemem ben bunu.
Ha, yiyorum ya, yiyorum yiyorum. Ham nam nam nam.
Yiyor musun, yemiyor musun Adem? Hı.
Yiyorum ya. Yiyorum. Ahmet at yere at.
Ahmet.
Attım yere.
Tamam
Hadi
Oh
yiyeceğim yiyeceğim, ver. Ver
al
doydum ben.
yiyeceğim.
şunu.
Babaanne doydum ben.
Lan.
Bir adam gibi olamadın Ahmet.
Heh.
Ya tamam yiyeceğim yiyeceğim, bir dakika.
Babaanne gelir misin babaanne? Bir şey diyeceğim, bir şey soracağım sana.
Hı.
Ne oldu? Ne oldu Adem?
Hey, görüşürüz.
Adem,
Adem.
Gel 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 gel.
siz
Adem nereden kaçacağız?
Gel attım.
kaçabileceğinizi falan mı zannediyorsunuz? Çocuklar!
Adem.
Lan.
Bu ne oğlum? Özür dileriz.
Bu manyak
Şöyle
Adem,
manyak.
geçelim yerimize biz en iyisi.
Biz odamıza doğru bir hızlı adımlarla gidelim en iyisi.
Evet biz odamıza bir gidelim.
Görüşmek üzere. <laughs>
Bay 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 babaanne. Lan bu kitaplar ne babaanne? Alayım şöyle. Bunlar ne?
Harbi bir kitaplar ne?
Ahmet bırak onu. Bırak onu.
Babaannenin kuralları yazıyor. Al sen oku.
Çocuk Adem bırak onu.
Efendim. Tamam.
Adem. Ben Adem gel bak ağlama vallahi
Tamam.
Ya bu kitaplar ne?
vururum yüzüne.
Tamam ya.
Söylesene artık be.
Bende Alzheimer vardı unutmuşum çocuklar. Siz bu eve geldiyseniz benim de kurallarıma uyacaksınız. Okuyorum.
Tamam.
Biz isteyerek gelmedik ama.
Bak şimdi.
Adem sus. Öldürecek şimdi.
Etten başka yemek yenmeyecek bu evde.
Lan neden?
Babaanneden izinsiz bilgisayar falan da oynamak yok. Evden dışarı çıkamazsınız ve babaanneden izinsiz hiçbir şey yapamazsınız. Bu kurallara uymakta zorundasınız çocuklar.
Ha.
Adem.
Ahmet gel gel gel. Şuradan gireceğim. Aa, kafam
Adem!
Adem.
sığmıyor. Kafam sıkıştı.
Adem.
Ah, kafam.
Adem.
Ah, ah, ah.
Adem gel şuraya.
Korktum.
Neyse biz odamıza gidelim. Sen bizi bir rahat bırak.
Evet evet evet.
O okul ne lan?
Görüşürüz. Ah, git.
Babaanne görüşürüz. Bay bay.
Babaanne.
Sizi de yemek yapmamı istemiyorsanız gidin.
Tamam Adem gel şöyle gel.
Tamam. Bir saniye babaanne. Bir saniye.
Adem bir gel artık yoksa bize doğrayacak.
Ah. O neydi lan?
<laughs>
Adem,
O.
Gel şöyle Adem gel gel. Oğlum mal mısın, ne yapıyorsun?
Oğlum. Ne mal mısın diyorsun lan?
Öldürecek lan kadın bizi.
Lan koltuğun yanına falan yapışıyorsun. Değişik değişik hareketler yapıyorsun. Oğlum bu ne, domuz eti yedirmeye çalışıyor bize.
Dur şurada bir şeyler arıyorum da.
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum hiçbir şey yok burada.
Bir şey göremiyorum. Bir dakika. Şuradan bir bakacağım.
Adem gel gel tuvalete girelim. Valla kusacağım ya.
Yok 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 aynen.
Gel gel. Adem gel lan gel, tuvalete gireceğiz.
Ne tuvalet orada mı?
Ha gel. Dur burada.
Tamam geliyorum.
Burada ne var? Tamam. Aha şöyle bir tuvaletimi yapayım.
Tamam tuvalet. Dur bir dakika ben bir...
Çık.
Aa, hadi.
Lan lan dur, kapı var burada.
Oh, oh çıktım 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 çıktım.
Kapı var burada. Dur.
Bir dakika Ahmet yukarı bak.
Oha. Adem gel bir.
Korkuyorum.
Lan domuz var burada. Adem kafasına sopa.
Ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Oh.
Oğlum.
Dur gel şuraya. Bu ne lan? Bir sürü kılıç var burada.
Bıçak koleksiyonu var burada.
Bu ne? Lockpick.
Aa saç tokası. Dur sarmaşık toprak falan ver.
Bir dakika yarı yarıya atıyorum sana.
Ver şunları. Tamam. Adem gel şimdi odamıza gidelim bizi fark etmeden. Yoksa bizi burada görürse doğurar he. Gel şöyle.
Aynen doğrar bizi.
Çocuklar, neredesiniz?
Heh, koş koş koş.
Odamızdayız.
Kapadım.
Odamızdayız babaanne.
Geliyorum bak.
Odamızdayız anneanne, babaanne.
Çıkmak istemedim mi buradan? Gidin şurada uslu uslu uyuyun birazcık.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Hadi babaanne iyi geceler, bak akşam da oldu zaten.
Çıkın şuraya.
İyi geceler, sen odana git istiyorsan. <laughs> Tamam görüşürüz.
Bak buradan bir yere ayrıldığınızı bir göreyim.
Tamam tamam babaanne tamam tamam. Görüşürüz, bay bay. Kapatalım şöyle kapıyı.
Bye bye.
Adem gel gel Adem gel gel. Odasına gitsin mi?
Dur bekle bakacağım.
Gel.
Aşağı indi.
Aşağı mı indi? Oğlum gel gizlice takip edelim, ne yapıyor?
Bir dakika şuraya atlayamaz mıyız ya?
Oğlum dur, şurada kilit vardı Adem.
Baksana.
Kilide gidiyor ama
Oo oo oo.
Ahmet.
Gel.
Çok susadım da su içmeye gidiyordum. Babaanne su var mı? <laughs>
Su içmeye mi gidiyordun?
Evet evet çok susadım.
Ahmet, kimi kandırıyorsun? Geç lan odana.
Ya tamam ya, susadım ya.
<laughs> Geç odana, geç.
Lan gülme. Tamam tamam Allah'ım. Dur şöyle parkur hop hop.
Hadi yürüyün.
Tamam tamam Adem.
Buradan çıkmak yok.
Ne istiyorsunuz? Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Tamam ya, suda mı içmeyelim? Tövbe tövbe ya. Adem Adem yakalanıyoruz oğlum. Bu var ya 7/24 bizi gözlüyor.
Dur oğlum. Deli bu deli.
Vallahi deli ya. Şöyle bakalım.
Yok şu an gel.
Gel. Adem dur oğlum, aşağıda falan geziniyor. Eşek misin?
Bekle bir fikrim var.
Gel bir gel. Ne fikrin var?
Ah tutunamadım tutunamadım.
Bir dakika ben de yapacağım.
Gel.
Hadi dur, şuradan çıkmamız lazım.
Ah tutunamadım gene.
Tutunamadım. Adem burada ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki orada?
Bak dur dur yapacağım.
Dur aşağıya bir bakalım. Orada mıyım? Şurada bir...
Tutundum. Vallahi tuttum. Vallahi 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 vallahi.
Adem. Adem artık gel şuraya bir. Şurada kilit var. Oraya girmemiz lazım. Buranın bir gizemini çözmemiz lazım.
Tamam.
Gel gel. Nerede babaanne? Tamam yok gibi.
Burada yok. Odasında herhalde.
Tamam gel. Adem şurada bir kilit var. Aha Adem çabuk gel çabuk gel.
Bir dakika ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim.
Dur ben deneyeceğim ilk.
Oo.
Dur burada değil.
Oo.
Aha ilkini çözdüm. Dur tamam. Bak birincisi bu. Sonra ikincisi bu, tamam. İkinciyi de çözdüm. Bu olabilir mi? Hayır ya olmadı.
Ben etrafa bakıyorum.
Bu. Hangisi? Bu olabilir mi? Aha vallahi buymuş. Bakalım. Ya gene gitti ya. Lan dur. Hangisiydi? Hayır. Hangisiydi? Aha tamam buydu buydu. Sonra bu. Hayır ya. Dur lan. Heh bu bu bu.
Yeter yeter yeter.
Bu. Hayır gene olmadı.
Ben deneyeyim de. Bu.
Adem bir de sen denesene ya. Hadi.
Hangisi? 3.
Dur bak. İlk 3 sonra hangisiydi ya?
Tamam.
Vallahi karıştırdım Adem. İlk 3 devamını bilmiyorum.
Tamam.
Aç şunu artık yeter.
Oh dur gidiyor.
Hadi Adem Bey nerede kaldın be?
Dur lan. Bu benim videomda kilitli aynı. Dur açtım. Tamam.
Dur açtın mı? Hadi.
Ezberimde vardı o kilitli. Açtım.
Tamam.
Güzel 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 güzel.
Aha gel şöyle bir aşağı in.
Bismillah.
Lan bu kanlar ne?
Bura nere oğlum? Bura nere?
Hayır.
Bismillah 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 bismillah.
Oğlum burası neresi? Bak.
Dur.
Oha.
<coughs> Kusacağım. Kusacağım.
Kusacağım vallahi kusacağım. Adem oğlum burası neresi ya? Bu tuzak kapıları ne alaka? Lan.
Ay
Lan geliyor.
Lan.
ben bir şey odamda.
Hayır.
Ay.
Lan ne oluyor? Adem hayır. Ölmek istemiyorum.
Ha, ha, ha.
Adem ölmek istemiyorum.
Köylü kardeş, nasılsın?
Çıkılmıyor çıkılmıyor. Adem gel şuraya
<chuckles>
Dur bekle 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 bekle.
gel. Adem.
Sen oradan çık.
Adem küçüğüz bak küçüğüz. Görmez biz burada hadi. Gel yanıma.
Çıkıyorum ben yukarı yukarı çıkıyorum.
Ben saklandım burada. Hadi. Tamam.
Tamam ben de burada saklandım da.
Aha.
<chuckles>
Allah'ım.
Aa,
İnşallah buraya bakmaz.
ne yapıyorsun?
Lan.
<chuckles>
Ağlıyor.
Görmedi vallahi görmedi. Lan. Aa, görecek galiba.
<laughs>
Lan Adem nereye gidiyorsun?
Ha, sus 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 sus.
Köylü, seni öldürdüğüm zamanı hatırlıyor musun? <chuckles>
Kaçtım.
Oğlum psikopat lan bu. Hay geliyor geliyor. Tamam.
Ay.
Gitti gitti gitti. Dur. Arkadaşlar şimdi ben de gideceğim ama dur. Aa, şurada bir varil var. Ona bir bakayım ilk baş. Ne varmış? Demir kılıç. Lan bunlar ne? Bakayım. Oğlum matkap falan var. Arkadaşlar manyak bu ya. İnşallah bunların etlerini bize yedirmiyordur. Dur.
Öldürüyordu beni.
Adem gördün mü?
Son anda görüyordu. Son anda kaçtım.
Gel gel çıkalım buradan.
Hemen hızlı gidelim. Hızlı gidelim.
Bak varilde bir şeyler buldum.
Hızlı. Dur bir dakika. Bir dakika.
Dur.
Bir şey diyeceğim. Burada bir şey var.
Şurada bu ne? Oh, garajın anahtarı var.
Garajın anahtarı. Gel gel.
Başka? Dur şurada da bir tane var. Su var burada. Tam burada bir şey yok. Adem gel çık yukarı.
Çıkalım.
Sabah olunca kaçarız buradan.
Oh, tamam.
Şu an var ya geziniyor sürekli. Çünkü bizim kalkmamızdan şüpheleniyor. Zaten kalktık da ama. Dur çıkamıyorum. Adem çıkamıyorum, yardım et. Tut elimden. Tut. Hadi çıkayım şuradan artık. Tuttum.
Ha, tutuyorsun tutuyorsun da çıkamıyorsun.
Ah çıkamıyorum çıkamıyorum, yeter yeter. Çıkar beni buradan.
Ya oğlum şunu yapacaksın. Dur çık bir çık bir. Hop hop bu.
Hop.
Dümdüz bak dümdüz dümdüz bak.
O Adem. Tamam Adem dur sakin. Bak tuttum. Şimdi hop tamam çıktım. Şimdi Adem gel.
Tamam gel hemen uyuyalım.
Oğlum dur. Şu etleri bir çöpe atalım yoksa yarın sabah kahvaltıda da bize yedirecek bunları.
Oo ben attım yere yere.
Oğlum sabah oldu. Sabah oldu zaten, sabah oldu. Gel koş odamıza. Birazdan bizi kaldırmaya gelir bu. Koş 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 koş.
Evet.
Oğlum hızlı da gidemiyoruz, bebeğiz ya. Hadi hadi hızlı olalım biraz. Hadi bakalım neredeymiş. Aa koş. Adem gir odaya, gir gir, tamam. Şimdi biz burada uyuyor olacağız, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Dur çıkmam lazım şuraya. Aa, tamam çıktım.
Ah, sabah olmuş.
Aha. Adem geliyor galiba.
Çocuklar, ah, uyandınız mı?
Uyanmadık Uyandık uyandık.
Aa, ne oldu anneanne ne oldu?
Ne oldu babaanne? <laughs> Acıktım,
Gelin hadi yemek vakti.
Tamam.
kahvaltı yapalım.
Ya, gözüm de hiçbir şey görmüyor ya.
Hadi. Görmüyor mu? Tamam tamam. Hadi bu bizim için iyi bir haber. Hadi babaanne acıktım ya. Koş biraz hızlı ol ya. Seni mi bekleyeceğiz sabahtan akşama kadar? Aa, hadi koş koş.
Gel garaja garaja.
Allah Allah.
Garaja değil. Bir dakika Adem.
Burada
Garaj burada. Heh.
çocuklar etlere siz mi bir şey yaptınız?
Yok ya sen yemişindir babaanne.
Ya. Harbiden ya sen Alzheimer'sın sen.
Alzheimer'sın ya sen. He öylesin.
Allah Allah ya. Dur yeni
Başka
Hadi hadi hadi.
yemek getireyim.
yemek var mı? Adem dur oğlum. Babaanne bizim odamızda kocaman bir böcek vardı ya.
Bir dakika ben oyalayacağım onu.
Biliyor musun sen onu?
Anneanne sana hareket yapayım mı anneanne? İzle beni. İzle beni anneanne.
Bak izle Adem'i. Adem'i izle.
Anneanne izle beni bak.
Bak.
Hop hop görüyor musun? Bak değil mi?
Çocuğum bak. Adem beni delirtme.
Hop görüyorsun.
Geç.
Hop.
Adem. Adem. Geç yerine.
<laughs>
Babaanne bizim odamızda kocaman bir örümcek vardı diyorum. Bir bak ona sen ya en iyisi.
Tamam. Siz de şu yemekleri yiye durun.
Tamam sen şey yap, sen bak biz yeriz o sırada.
Hadi.
Adem gel gel Adem gel. Lan Adem koş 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 kaçacağız gel.
Dur dur. Üste çıkmaya çalışıyorum ya.
Gel kaçacağız kaçacağız. Aha iyice çıktığından emin olun. Tamam çıktı. Tamam şöyle koy.
Koy.
Aha dur araba.
Aha arabayı nasıl süreceğiz?
Dur dur anahtar şurada. Aa, tamam eriştim. Dur şimdi bu garajı da açmamız lazım.
Bin bin.
Tamam garajı da açtım. Adem biniyorum.
Bir dakika bir dakika dur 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 sakın sakın sakın.
Dur dur dur.
Şunu kırmam lazım.
Adem neredesin? Ah Adem.
Hadi aa, elim. Elim acıyor. Elim acıyor çok kötü. Dur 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 sakın gelme. Kırılır araba.
Adem göremiyorum göremiyorum Adem.
Dur. Ya dur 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 dur.
Hadi hadi hadi. Çıktım.
Araba kırılıyor araba.
Ha bin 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 kırılmadı kaç.
Lan! Oğlum bu araba siz...
Babaanne.
Çocuklar! Lan gelmeyin.
Ne oldu babaanne?
E ne oldu sür sür bas
Gelin lan buraya.
Psikopat
Gelin lan.
gaza.
kadın. Psikopat kadın senden kaçtık lan sonunda.
Psikopat.
Hadi gel yakala bizi hadi. Hadi.
He koşamıyorsun
Bak
Gelin oğlum buraya.
değil mi Ezi?
Adem'i sana verebilirim. Adem'i sana verebilirim.
Hayır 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 hayır
<laughs>
Siz de benim yeni
hayır.
Şaka yaptım.
yemeklerim olacaksınız.
Hadi bay bay babaanne.
Yeni yemekler mi?
Sonunda kaçtık be Adem.
He.
Dur biraz uzaklaşalım. Sonra ineriz arabadan. Vallahi bu olayın şokunu.
Ama bu babaannemiz değil ya.
Oğlum değil zaten. Babamız niye bizi bu psikopat kadına bırakmış? Gel dur şurada inelim. Oh be.
Arabayı kır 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 yok et.
Kır kır vallahi oğlum.
Gitmişiz gibi.
Şimdi var ya bunlar şey yapar. Bu arabayı bulur başka çocuklar falan kaçırır, Allah korusun. Dur tamam oha altın motorlu.
Tamam kaç. Kaç kaç kaç.
Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik babaanne. Ha?
Ha, ha.
Adem kaç kaç babaanne. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Çocuklar!
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.